Okuma odası tarafındayım.
Dur abi bekle geliyorum.
Yakın mısın?
Şey, heykelin oradayım şu an.
Ha, ben bunu aldım.
Abi sen.
Ben gideyim ya. Aldın mı kimseyi? Birini aldın mı?
Aldım aldım abi.
3 saniye var, inşallah yakalanmam. Tamam, tekrar gelirsin. Birini de aldım.
Abi Masum abiyi de aldım. Abi istersen siz.
O tek elde bitti lan.
<laughs>
Bu kadar kolay mıydı?
Ya tek <laughs>
Vallahi helal olsun. Oha.